Arkadaşlar soru çözümleriyle devam ediyoruz. 20 gram tuz ve 180 gram su kullanılarak hazırlanan bir çözelti yüzde kaçlık olur? Arkadaşlar soruyu hazırlamadan önce kütlece yüzde derişim neydi? Bir çözeltinin, bakın, bir çözeltinin 100 gramında çözülmüş olan maddenin gram cinsinden değerine kütlece yüzde derişim denir. Arkadaşlar mesela 100 gram, mesela 100 gram 70 gram diyelim. 70 gram su artı 30 gram şeker. Arkadaşlar bu çözeltinin gramı kaç olur? 100 gram olmaz mı? Peki ben diyorum ki 100 gramında kaç gram şeker çözülmüş? 30 gram. İşte bu %30 oluyor arkadaşlar. 100 gram çözeltide mesela 100 gram çözelti değil mi? Su 100 gram çözelti olmadı. Ben diyorum ki 100 gram çözeltide 30 gram şeker çözülmüşse Bu kaç oluyor kütlece? Kütlece %30 olur. Bakın. Eğer 60 gram suda 40 gram şeker birleşirse ne olur? Kütlece bu çözeltideki şeker miktarı kaçtır yüzde olarak? %40. Neden? Bu 100 gram değil mi? %40 şeker içerir. Yani %40 gram şekerdir, 60 gram sudur. Ayrı formülümüzü yazalım. Yüzde C kütle arkadaşlar. Çözünenin kütlesi çözelti kütlesi gram, gram cinsinden çarpı 100. Yani formülde yerine koyarsak arkadaşlar 30, 70, anladınız mı? 30 artı çözelti kütlesi 100, %30'luk oluyor. Çözelti neydi arkadaşlar? Çözelti çözünenle artı çözücü değil miydi? Çözünen ne? Şeker. Çözücü ne? Yağ. Çözeltim kaç? 100 oluyor. 70 gram su. 30 gram şeker koyarsam çözeltim kaç olur? 100. Peki çözünenin kütlesi. Çözünenin kütlesi 30. Çözelti kütlesi kaç? 100. Çarpı 100. Yüzler birbirini götürüyor. Kütlece yüzde kaç çıkıyor? %30 çıkıyor. Şimdi gelelim bu soruyu yapalım arkadaşlar. Önce formülümüzü yazıyoruz. Yüzde kütlece derişimi arkadaşlar. Kütlece yüzdesi. Çözünenin kütlesi artı çözelti kütlesi çarpı 100 değil mi? Şimdi çözünen madde tuz. Çözücü madde ise su. Buna göre ne oluyor arkadaşlar? Bakın yazalım. Çözünen kaç? Çözünen kaç? 20 gram tuz. Peki çözelti kütlesi kaç?
Çözünen artı çözücü değil miydi? Burada çözünen ne? 20 gram. Peki çözücüm ne? 180 gram. Kaç oldu çözeltimin kütlesi? 200 gram oldu değil mi? Bakın bu kadar. Peki yüzde kaçlık olur dediğinde kaçlık oluyor arkadaşlar? Bakın bir. Çözünenin kütlesi 20. Çözelti kütlesi 200 değil mi? Çarpı formülüm neydi? 100. İki sıfırlar birbirini götürdü. 2'ye böldüm. Kaç oldu? Yüzde. Buradan 10 çıkıyor ya. %10 oldu. Bak bu formülü yerine yerleştirdim. Bakın şu formülü şurada yerleştirdim. Çözünenin kütlesini buldum. Çözeltinin kütlesini buldum. Çarptım 100'e. İkinci bir soru çözelim. Kütlece %25 tuz içeren çözeltide 10 gram tuz kaç gram su içinde çözünmüştür? Önce neye bakıyoruz arkadaşlar? Stok çözeltine bakıyorum. Nedir? Kütlece %25 tuz içeren. Ne demek? 25'i tuzsa 75'i tuz. Diyorum ki bu çözelti eğer 25 tuz, 75 tuz içeriyorsa 10 gram tuz kaç gram su içinde çözülmüştür diyorum. Arkadaşlar çözünenin kütlesi Formülüm neydi? Çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. Kütlece yüzde. Kütlece yüzde. Kütlece yüzdem kaçmış arkadaşlar? Kütlece yüzdem 25. Bakın formülde bunu vermiş. 25. Peki arkadaşlar ne diyorum? 10 gram tuz içinde diyorum değil mi? Kaç gram su içinde çözülmüştür diyorum. Evet, 10 gram tuz. Tamam mı arkadaşlar? 10 bölü x çözeltimi bilmiyorum. Çözüneni bilmediğim için çözeltimi de bilmiyorum. Çarpı 100. Buradan arkadaşlar x kaç çıkıyor? 40. Çözeltimin kütlesi 40. Eğer bunun 10'u suysa kalanı nedir? 30 gram su içinde çözülmüştür. Bir daha anlatayım arkadaşlar. Bakın diyorum ki stok çözeltim kaç? Kütlece %25 değil mi? %10 gram tuz vermiş. Kaç gram su içinde çözülmüş diyor. Yani 25 gram tuzum. 25 gram tuzum 75 gram da çözünüyorsa 25 gram tuzum 75 gram da çözünüyorsa 10 gram tuzum kaç gram su içinde çözünür diyorum. Bakın formülde yazıyorum. Yüzdem kaç? %25. Formülde yerine vermiş. Çözünen kaç? 10. Ben çözüneni yani çözeltiyi bilmiyorum. Çözüneni bilmediğim, kaç gram su olduğunu bilmediğim için çözeltiyi de bilmiyorum. Çarpı 100 diyorum. Buradan x'i buluyorum. X kaç? Bu bulduğum çözeltinin miktarı yani tuz artı su. Peki tuzum kaçtı? 10. 10'dan 30'u çıkartırsa, 40'tan 30'u 10'u çıkarırsam kaç kalır arkadaşlar? 30 gram kalır. İkinci ders soru çözümlerine devam ediyoruz.